Tüm bu görüntülere ne çekti bu gençler bu dönemde? Kimisi der ki telefonunu çıkar, kimisi sert müdahaleyle yolundan eder. Zaten eğitim sıkıntıları var. Zaten Türkiye'de genç işsizliğinin rekor kırdığı günleri yaşıyoruz. Bir de üzerine bütün bunlar insan hakikaten umudunu, motivasyonunu kaybeder. Gençler de eminim öyle hissediyordur. Şimdi bugün gençlerle birlikte tabii siyasi temsilciler de vardı. Onların yanında motivasyon ve destek vermek ve aslında adli süreci hukuki kimlikleriyle takip etmek için orada bulunan CHP'li, HDP'li vekiller. Onlardan biri CHP Mersin Milletvekili, eski Mersin Baro Başkanı, İnsan Hakları Hukukçusu ve Avukat Alpay ANTMEN şu anda canlı yayınımda karşımda. Alpay Bey, hoş geldiniz Halk Ana Haber'e, iyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Özlem Hanım.
Şimdi görüntüleri izledik, siz de zaten yaşadığınız, içinden geçtiniz Ankara'da. Bazı fotoğraflar paylaştınız. Atayurt Jandarma Karakolu'na gönderildi galiba gençler. Bu gözaltı sürecinin ardından 90 kişinin gözaltına alındığı bilgisi vardı. Ne oldu sonra? Yani jandarma karakolunda bu çocuklara nasıl bir yaklaşım sergilendi? Adli süreç nasıl ilerledi? Nelere tanık oldunuz ve şu anda gençlerin durumu nedir? Neredeler?
Şimdi öncelikle Sincan'daki jandarma karakolunda 12 öğrenci kardeşimiz vardı. Kazan'da 35 civarında ve Ankara Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürlüğü'nde de 130 civarında bir gözaltında öğrenci olduğunu bilgisini aldık. Ben bunları Ankara Barosu'nun Avukat Hakları Merkezi'nin WhatsApp grubundan da takip ediyorum. Ankara Barosu yoğun bir şekilde buralara avukat da gönderiyor. Ben milletvekili arkadaşlarımla hem Sincan'a hem Kazan'a jandarma karakollarına gittik, hem de güvenlik şubeye milletvekili arkadaşlarımız gittiler. Özellikle jandarma bölgesinde karakollardaki çocuklar, öğrenciler, genç arkadaşlarımız ifadeleri alındı ve ifade işlemlerinden sonra serbest bırakılıyorlar peyderpey. Ama burada çok daha önemli bir şey var. Gözaltına alınma şekline bakmak gerekiyor. Jandarma karakolunda ben bir kötü muameleyi görmedim ama zaten bu olayın başlangıcı ve devamı çocukların bu şekilde hürriyetlerinden yoksun bırakılması abesle iştigal ve hukuksuz. Şimdi öğrenci arkadaşlarımız Ankara'ya geliyorlar. Seslerini yükseltecekler ya da seslerini milli eğitime anlatmak istiyorlar. Bakanlığa, iktidara kendilerini hatırlatmak istiyorlar. Sorunların çözülmesini isteyecekler. Ankara girişinde durduruluyorlar. Geri dönün. Mesela Akyurt'taki 12 gözaltındaki genç arkadaşımız da İzmir'e geri dönün diyorlar. Şimdi karayolunda normal yolda devam eden, seyreden bir otobüsü Hangi hukuk kuralına göre durduruyorsunuz? Trafik denetlemesi yapabilirsiniz. Kimlik kontrolü yapabilirsiniz, o kadar. Ankara'ya giremezsin. Bir kere böyle bir yasak yok. Bu anayasanın seyahat özgürlüğüne aykırı.
Yani o zaman bu uygulama baştan hukuksuz başlıyor, öyle mi?
İkincisi,
Yani gerekçe zaten hukuksuz. Peki buyurun devam edin.
böyle bir hukuk, tabii böyle hukukta böyle bir şey yok.
İkincisi dediniz.
İkincisi, durdurdukları çocuklara diyorlar ki siz 2911 sayılı gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet ediyorsunuz. Şimdi bazı suçlar vardır. Hareketi yapmadan, eylemi gerçekleştirmeden suç olmaz. Neticesi harekete bitişik suçlar. Yani ben kanunsuz da olsa, tırnak içinde söylüyorum, bir gösteriye katılmadan önce buna teşebbüs edemem. Siz sokakta yürürken diyor ki sen gösteri yapacaksın, gel buraya. Ankara yolunda İzmir'den geliyor, Ankara'ya girmek istiyor çocuklar. Şehre giremezsiniz, siz gösteri yapacaksınız. Bu dediğim gibi anayasanın seyahat özgürlüğüne aykırıdır ve ortada 2911 sayılı yasa ki tırnak içinde söylüyorum anayasaya aykırıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. Buna rağmen sizi Ankara'ya sokmayacağım, geri dönün diyor polis. Ve çocuklar da, öğrenci arkadaşlarımız da hayır biz Ankara'ya gitmek istiyoruz deyince de artık onları jandarma nezaretinde gözaltına alıyorlar ve Batı Anadolu adresinden bir savcı. Biz onu Türkiye Büyük Millet Meclisi hattından arattık görüşmek için, telefonumuz da çıkmadı. Ben savcı beye buradan şöyle diyorum. Yarın iktidar değiştiğinde o zaman da telefonlarımıza çıkma, emeklilik dilekçeni ver.
Ha savcı sizin telefonlarınızı dahi açmadı, öyle mi bu süreci yöneten savcı?
Çünkü
Peki efendim gözaltında
bizim şahsi telefonumuzu değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin telefonunu açmadı.
Millet Meclisi'nden telefonunu açmamış oluyor. Anladım, anladım. Altını çizmek istediğiniz.
Yasama olarak yargıya bir talep ve talimatta bulunmak haddimize de değil, anayasaya da aykırı. Ama herhangi bir suç işlememiş bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını alın bunu karakola götürün, işlemi de yapmadan ifadelerini alın demek CMK'ya göre mümkün değil.
O mu yapıldı?
Gözaltı işlemi yapmadan,
Çocuklara bu mu uygulandı? Tam onu soracaktım son soru olarak. Gözaltında bu çocuklara ne sorulmuş?
evet.
Yani ifadeler alınıp sonra tamamı serbest bırakılıyor şu anda anladığım kadarıyla ve otobüslerle peyderpey tekrar geldikleri kentlere geri dönüyorlar.
Evet, 12 tane arkadaşımız için ben söylüyorum. Hiç bizim karakola, jandarma karakoluna gittiğimiz zaman telefonları alınmıştı, kimlikleri alınmıştı ama gözaltı işlemi uygulanmamıştı. Dedik bu arkadaşlar burada gözaltında mı? Hayır. Misafirler mi? Hayır. Ne yapacaksınız? İfadeleri alıp serbest bırakacağız. Ya çocuklar da darp izi var mı yok mu? Bunu bir hastaneye göndermeyecek misiniz? Savcı Bey bize böyle talimat verdi. Ceza Muhakeme Kanunu'na göre ifadesini alacaksan, eğer üzerine bir suç atıyorsan, bir suçlama yapıyorsan öncelikle gözaltına alman ve CMK prosedürü uygulaman lazım. Daha sonra bunu yaptılar. İfadede sorulan soru şu.
Siz 2911 sayılı kanunda muhalefet etmişsiniz. Ya adamlar da Ankara'ya giremediler ki. Girmediler ki. Ortada bir suç yokken suç uydurularak gözaltına alınıp bir de üstüne ifadeler alındı. Ha burada ben çok üzücü bir şey söyleyeceğim. Sözde geldikleri otobüs şoförü geri dönmek istemiş. 12 tane öğrenci arkadaşlarımız da ona engel olmaya çalışmışlar. Sözde bu otobüs şoförlerini darp etmişler. Oradaki otobüs şoförlerini zorla çocuklardan şikayetçi olmaları yönünde bir telkinde bulunuyorlar. Çünkü o çocukların, öğrenci arkadaşların işlediği herhangi bir suç yok. Suç yaratacaklar ki daha sonra işte bunların böyle bir suçu var demek. Yani inanın Türkiye'de hukukun geldiği nokta inanılmaz. Buradan Ankara Valisi'ne bir şey söylemek istiyorum.
Son bir cümle rica ediyorum.
Yasakladın. Gösteriyi yasakladın, mitingi yasakladın, eylemi yasakladın, eyvallah. Ama bu arkadaşlarımızın, bu çocukların, bu öğrencilerin Ankara'ya girmesini yasaklayamaz. Eğer eylem yaparlarsa kanuna aykırı bir eylem, o zaman yasal işlemi tabii yargı yapar. Hiçbir eylem yapmadan ben sizi derdest ederim, karakola götürürüm, gözdağı veririm, aç susuz bekletirim. Bu arkadaşlarımız gece otobüse biniyorlar İzmir'den, Ankara'ya geliyorlar. Öğlen saat 1-2'ye kadar aç bekliyorlar. Utanç verici ve ben şunu söyleyeceğim. Benim çocuklarım var, benim gözlerim yaşardı. Onların da çocukları var mı bilmiyorum. Çocukları varsa Allah bağışlasın ama çocukların yüzüne bakarken utansınlar. Yarın onların da çocukları böyle bir muameleyle karşı karşıya kalabilirler. Allah korusun diyorum. Biraz vicdanlı olmaya, biraz da hukuka uymaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. CHP Mersin Milletvekili, İnsan Hakları Hukukçusu Avukat, eski Baro Başkanı Alpay Antmen bizimle birlikteydi. Süreci başından sonuna kadar.